Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bir aracımız var. Lastik bijonlarını söktük fakat lastik çıkmıyor. Bu konuyla alakalı son zamanlarda çok fazla başımıza gelmeye başladı ve bayağı bizi yoruyor, uğraştırıyor. Ve her defasında aklıma şu geliyor. Yolda diyelim ki tekerleğiniz patladı bir dağda, ormanda, yaylada, bayırda bir yerde. Ve siz bu lastiği nasıl sökersiniz? Yani kolay kolay sökemezsiniz. Bundan dolayı da ne yapmamız gerekiyor? Nasıl davranmamız gerekiyor? Biraz bundan bahsetmek ve sizlere bu konuyu biraz açmak istiyorum. Öncelikle aracımızda eğer bir pas sökücü varsa söktükten sonra şu ara kısımdan pas sökücü kullanarak jantın ve bir saniye jantın ve fren diskinin arasına sıvı sıkmamız şart. Onu bir yapalım şöyle. Şu şekilde araya sıktık. Devamında, çünkü yani balyozla çekiçle bu iş çok da verimli olmayacaktır. Çok da fazla sıvı sıkmayın buraya ki fren balatasına ve fren diskinin olduğu yere yağlayıcı sıvı gitmesin. Giderse de onu bir bez yardımıyla tamamlayın. Sıktıktan sonra da bir müddet bekliyoruz. Cıvata vida deliklerinden içeride aynı şekilde sıktık. Devamında vurmaya devam edeceğiz. Tut bakalım. Tekrar elimizle. Şimdi neden böyle oluyor kısmını birazdan göreceğiz. Sıvı sıktık illa da çıkacak diye bir şey yok. Bunu deneyebiliriz. Bu şekilde çıkartamadık. Bir tane bijon tutturuyoruz şurada olduğu gibi. Bakın bir tanesini tam sökmedik. Tutturduk ki şimdi arkadan tekme atacağız. Bir şekilde arabanın altına yatacağız. Arkadan tekme atacağız ki jant fırlayıp gitmesin. Bijon üst kısımda kalsın. Şu şekilde. Ve aşağıdan tekme darbesi, yandan şuradan tekme darbesi vuracağız. Bijonu sağlam tutturun ki iki diş tutarsa eğer dişi sıyırıp almasın. Sonra tekrar söküyoruz. Yani çekiçle veya herhangi başka bir metal cisimle janta vurursak jantı yamultur, zarar veririz. Bunun için çekiç kullanmıyoruz.
Evet, çıkardık. Şimdi gelelim neden böyle oluyor kısmına. Lastiğin de bu arada sıkıntılı abi. Neden böyle oluyor kısmına geldiğimiz zaman şuradaki şu oksitlenmeyi görüyor musunuz? İşte bu oksitlenme, jantımız alüminyum jant olduğu için şu içeriye su giriyor, oksitleniyor ve bundan dolayı jantımız zor girip zor çıkıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi onu göstereyim size. Şazlıyı getir. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Karşı tarafı da temizleyeceğiz. Ve buranın bir pastası var. Hafiften o pastadan süreceğiz. Ve lastiği tekrar takacağız, geri çıkaracağız. Bakalım aynı şekilde zor mu olacak yoksa kolaylaşacak mı? Burada bak. Üst köşede. Dolapta orada, dolapta, arkanda, yanında. Ha. Bak önünde işte oğlum. Abi fırça orada ya. Çabuk. Salih. Ne bekliyorsun hadi. Hayır gerek yok diyorum ya. Bir şey olmaz. Tut şunu da. Biz normalde fren balata değişimine ya da bakıma gelen araçlarda zor çıkıyorsa, yani herhangi bir sebepten dolayı lastiği söktüysek ve bu şekilde bir şeyle karşılaştıysak kesinlikle bunu temizliyoruz. Sizler de ustanızdan rica edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada ustaların başına çok, çok iş açıyoruz ama şimdi yağı sürmeden bir takacağım yerine yağı daha sonra süreriz ve deneyeceğiz. Bakın lap diye oturdu. Bijan deliklerini göster. Tam oturduğunu görelim. Tam oturduğunu gördük mü? Ondan sonra biraz uzaktan tut. Çekiyorum, geliyor. Tertemiz bakın.
Pırıl pırıl çekiyoruz, geliyor. Oksitlenmemesi için de arkadaşlar içine hafiften bir bakır pasta sürüyoruz eğer varsa elimizde. Bakır pastamız yoksa çok hafiften, bakın çok kabaca değil. Çok hafiften bir gres yağı sürebiliriz. Çok az. Fren balatalarına, fren diskine gelmeyecek şekilde. Umarım faydalı güzel bir bilgi olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.